Operasyon öncesi AKP'ye geç teklifi.
İkincisi, Cuma günü sabah da AK Parti İstanbul İl Yönetiminden İl Başkan Yardımcısı arıyor. Diyor ki seni yarın sabah alacaklar. Eğer bize geçeceğini söylersen durdurabilirim. Bakın, birisi aramış, gizli biri demiyorum. AK Parti İl Başkan Yardımcısı, MHP İl Başkan Yardımcısı. AK Parti'ye katılırsan operasyon duracak. Peki Hasan Bey bunu nereye söylüyor? Savcıya da söylüyor. Savcıya diyor ki beni aradılar. Savcı nereden biliyormuş operasyon olacağını deyip gülmüş. Hasan Bey de ben de size soruyorum nereden biliyordu diye sormuş. Şimdi Hasan Mutlu'yu 3 hafta önce, 2 hafta önce, son hafta 2 gece önce ve o sabah 24 saat kala arayıp operasyon geliyor diyorlar. Burası hukuk devleti mi arkadaşlar? Buradan soruyorum. Burası hukuk devleti mi?